Evet Bahadır Bey, neredeyiz? Murat Bey.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Yenişehir'in fındığı arkadaşlar.
Orijinal tadı var. Çok güzel aroması. Yedikçe yiyesin geliyor. Kendini beş dakikada geliyorsun yani. Hormonların hızlandırıyor.
Çekicini ben çek.
Hormonların hızlandırıyor. Gecede beş altı kere posta gibi gidiyorsun yani.
<laughs>
Çok hızlı. Melek.
Yapıyor.
Evet arkadaşlar, e, bugün e, çuvalcı kaldık abi.
Soko gördüğünüz gibi öldü yani ya arkadaşlar.
Sepet çocuğu olduk bugün.
Yarın tabii.
Yarın da abi nikahımız var. Herkes davetlidir. Gelene de sağ ol, gelmeyene de sağ ol. Evet arkadaşlar.
Oğlum.
E, şimdi elimize ayakkabı getirdi İhsan abi. Allah razı olsun. İhsan abiye buradan selam getiriyorum. Evet, yani selam söylüyorum.
Canlı yayında girdik.
Evet. E, ondan sonra yarın da işte nikahımız var arkadaşlar.
İzliyoruz zaten sen.
İşte arkadaşlar e, takım elbise falan verdiler ama bir tane şey kemer vermediler ya. Yani gene Allah razı olsun devletimizden ya.
Kemeri de yapıyorlar.
Yani gene yapacağını yaptı yani. İnkar gelmiyoruz yani.
Nasıl ki?
Yani.
Evet, inkar gelmedi.
Şimdi sabı. Şimdi merak ediyor yani.
Bundan sonra ben böyle çalışmayacağım.
Boş ver onları şimdi. Onlar hallolur. <laughs>